Türkiye'deki en fakir insanın yaşadığı hayat Somali'deki insanların hayali. Değerli bir büyüğümüz var.
Türkiye gece 23'ten imsak vaktine kadar Samanyolu, Samanyolu Haber ve Mehtap Televizyonu'na kilitlendi.
Benim çok sevdiğim.
Afrika'da susuzluk ve açlıktan can çekişen milyonlara can suyu ve bir lokma ekmek olabilmek, insanlık ölmedi diyebilmek için.
Sayın...
Bu gece bir kişiyi bile kurtarmak, bir bebeği bile kurtarmak çok kıymetli.
Evet.
Ünlülerin sunduğu, ünlülerin telefonlara cevap verdiği program 50 yerel kanaldan da aynı anda yayınlandı. 6 saatlik yayın süresince tansiyon hiç düşmedi.
Ne yapacağız bu paraları?
Şeylere vereceğiz, Somali'lere.
Pardon Kenancığım, özür dilerim.
Kimse Yok Mu Derneği işbirliğiyle düzenlenen programın sunuculuğunu Gezegen Mehmet adıyla tanınan ünlü radyocu Mehmet Akbay yaptı.
Telefonumuz var bu arada. Sonuçta düşündüğümüz zaman musluktan ilk bağışı bunu...
İlk konukları Kayahan ailesiydi.
İlk bağış. Bunu nereden veriyorsun sen anlat.
Bu ne?
Çeyizimizden bir altın.
Evet, onun çeyizi o.
Aslı Gönül kendi çeyizinden oradaki arkadaşları için bunu düşündü.
Hoş geldin Hakan'cığım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İkinci konuk eski milli futbolcu ve AK Parti milletvekili Hakan Şükür'dü.
Tabii burada 2 gündür, 3 gündür bu iş başladığı andan itibaren
Şükür hem konuk hem de ev sahipliği yaptı.
Çok önemli bir görev, insanlık görevi. İsminden de anlaşılacağı üzere, yani insanlık ölmedi diyoruz bu akşam.
Daha yardım çağrıları yapılmadan telefonlar çalmaya başladı. Programa konuk olan sanatçılar, iş adamları, sporcular geçtiler telefonun başına.
Yani herkes karınca kararınca gücü nispetinde müthiş bir duyarlılık gösteriyor. Herkesten Allah razı olsun. Hakikaten ben de çok duygulandım burada. Sen yayındayken hakikaten çok dokunaklı şeyler söyleyenler var. Sağ olsunlar.
Türkiye adeta yardım etmek için birbiriyle yarışıyordu. Kısa sürede milyonlu rakamlara ulaştı bağışlar.
hala yaşanıyor olması
Misafirlerin biri geldi, biri gitti. Telefonlar hiç susmadı. Stüdyoda telefonlara bakan ünlüler duygusal anlar yaşadı.
Ben o Afrika'da yaşayan ve yardıma muhtaç olan çocuklardan birisini evlat edinmek istiyorum diye bir telefon geldi.
evlat edinmek istiyorum.
Evet, evlat edinmek istiyorum.
Evet.
Kimse Yok Mu Derneği'nde kurulan 40 kişilik çağrı merkezi taleplere yetişmekte zorlandı. Son durum canlı yayınlarla aktarıldı.
Neredeyse 1 milyonu aştı. Buradaki bağışlar, size gece boyunca buradan bağış skorlarını bildireceğiz.
Usta sanatçı Orhan Gencebay da Bodrum'dan geceye destek verdi.
Herkesten bu olaylar için düşünmesini ve yardım etmesini dilerim.
SMS'le yardım
Yapılan telefon bağlantıları ve canlı yayınlarla insanımızın fedakarlık ve cömertliği gün yüzüne çıktı. Bütün gece adeta hayırda yarıştılar.
arkadaşlarına da buradan teşekkürümüzü iletiyoruz ve şu an gönderdiğiniz bunu açık arttırmaya çıkarıyoruz biraz sonra.
Futbol ve basketbol milli takımlarımızın imzalı formaları en yüksek bağışı yapanlara hediye edildi.
Gönlümüz razı olmadı bu formaları vermeye.
Evet. Açık artırma satmak istemedik. <laughs> Evet.
En yüksek bağış yapan Doğuş grubuna bir forma göndereceğiz.
Evet. Evet.
İkinci formayı Metro Turizm'e göndereceğiz.
Evet.
O ikinci yüksek bağışı yaptı.
Evet.
Üçüncü formayı da Kayahan'ın kızı ilk bağışı yaptı.
Evet.
Çeyizinden bir altın getirdi.
Kendi altınını bize verdi. Biz de üçüncü formayı Aslı Gönül'e göndereceğiz.
Gazeteci Beyza Güdücü, Ganalı çocukların kendisine hediye ettiği bir heykelciyi Neşe Karaböcek'te bir tablosunu bağışladı. Onlar da hayırseverlere hediye edildi.
Sayın Neşe Karaböcek'in bu muhteşem tablosunu 50 bin lira karşılığında size gönderiyoruz.
Başbakan Erdoğan da telefon bağlantısıyla yardım kampanyasına destek verdi. Yardımların büyük kısmının gideceği Somali'nin Cumhurbaşkanı ise canlı yayında programa katılarak minnet duygularını dile getirdi.
Ay u kala fog yihiin.
Türkiye halkına ve devletine bize yardımcı olduğu için unutmayacağız hayatımızda ve teşekkür ediyoruz Somali devlet adına.
Futbolcular, sanatçılar, iş adamları ve vatandaşlar kara kıta için seferber oldu. Samanyolu Yayın Grubu'nun verdiği destekle Kimse Yok Mu'ya yapılan toplam bağış 25 milyonu aştı. Son sözü Kimse Yok Mu Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ünal Öztürk söyledi.
Efendim çok teşekkür ederiz. Allah hayrınızı kabul etsin. İnşallah, inşallah.
Biz postacıyız dernek olarak, Kimse Yok Mu olarak.
Evet.
Zarfın üzerinde adres olarak ne yazıyorsa o yardımı oraya ulaştırmakla mükellefiz.